Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün de Ducati Benedetta videosuyla karşınızdayım. Bu girişi, bu girişi yedinci kez yapıyorum. Yani gerçekten Benedetta oynamayacağım. Sonum ona gidiyor yani. Bir daha asla kanalda Benedetta videosu görmeyeceğim diye kapak fotoğrafı falan yaptıracağım. En sonki video denememde de aynı şeyleri yaşamıştım. Taşlaştı dene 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 yine canım çıktı. Kostümü de beğenmedim bu arada. Hiç beğenmedim. Yani ne alakası var motosiklette bu kostümün yani ne alakası var? Nereden çıktı? Q atarken bir tane teker görüyoruz. Base atarken de motosiklete biniyor. Allah razı olsun. Çok sağ olun yani. Neyse. Negatifliğimi saçtığıma göre oyunuma devam edebilirim. Ayakkabıyı fiziksel savunma yapalım. Oyna ona. Güzel. Var mı burada bir şey? Görüşünü alalım bir. Hiçbir şey yok. Tamam oyna buraya. Oyna valla suç benim ya. Cidden suç benim yani. Taşlaştırla oynamaya çalışıyorum. Oynanmaz demiyorum. Zaten taşlaştırla olan doğru olanı ama. Vur şuna bir tane daha. Peki bir de buradan çıkabilir miyim? Allah. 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 Aa, basamadım W'ye ya. Flash attı. Aslında bekliyordum ama Q'yu attıktan sonra W atayım dedim. Tam Q'yu attıktan sonra W elim gitmeden ne yazık ki adamın flash'ına kafa atmış bulundum. Artık çok geçti. Sağlık olsun. İki skorla başladık oyuna. Yani İriteli açın arkadaşlar. İlk açacaksanız yani söylüyorum. Çok pahalı ama. Açın. Açtıktan sonra Benedetta'yı almanıza gerek yok diye düşünüyorum. Güzel değil. Tabii Benedetta main'seniz değiştir ama ben Benedetta main olsam Collector kostüm varken gidip de bu kostümde oynamam yani. Sırf Ducati ismi var diye. Diğeri gerçekten çok güzeldi ama bu hoşuma gitmedi. Kaplumbağa ne alemde bilmiyorum. Görüş alsak iyi olur. Görüş gelir mi ki? Ultin hazır. Ömer'le beraber girdim ya. Şöyle dikenli gülleyle başlayalım. Baktığımda şey gördüm. Ee, çok fazla böyle gerçek hasar dizilimi yapılıyordu. Yedi Deniz ve Bitmeyen Savaş ağırlıklıydı böyle insanların kastığı dizilimlerde. Ben de bir deneyeyim dedim yani. Denemeyeyim mi? Yukarıya bir yetişebilir miyim acaba? Çok zor değil mi? Yukarıda ekmekler var ama. Helcurt da geldi oraya. Ömer'i sanırım kesiyor. Kesemedi. Buraya belki gelir dedim ama gelmedi.
W. Ultiyi doğru kullansaydım burada ölmüyordum. W'm olacaktı. Bana saldırdıkları yerde W'ye basıp çıkabileceğim bir pozisyondu. Ama ne yazık ki ultiyi doğru kullanmadım.
All systems in check.
Direkt sağdan gitmektense direkt çapraz yukarı gitmeyi tercih etti arkadaş. Allah. Ne yazık ki öldük.
Slain the turtle.
Güzel. Güzel. Uf, çık. Hemen kes burayı. Kes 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 kes. Taşlaştır ya. Arkadaşlar yani oyun aslında eskiye nazaran bak eşleşme sistemi şu an çok kötü. Gerçekten bak güncelleme geldiğinde ben bir övmüştüm. Eşleşme sistemi artık değişti, şu oldu bu oldu falan ama eski sistemden şu anda çok daha kötü halde. Çok erken oyun buluyor. Çok yani şanlı mistikle efsaneler falan aynı oyunda oynayabiliyor. Bu kötü bir haber. Çünkü ikisinin arasındaki fark elli yüz yıldız deyip geçebileceğimiz bir fark değil. Arada inanılmaz bir tecrübe farkı var. Hiç abartısız söylüyorum yani Ronaldo'yla bizim ikinci ligden bir takımın takımdaki oyunculardan birisini rakip olarak karşı karşıya da aynı takıma koymak gibi bir şey oluyor. Yani yetenek farkı dersin, eğitim farkı dersin, her türlü fark var yani. Öyle bir şey var. Ama durum böyle ya. Böyle bir eşleşme var arkadaşlar. Hayatın gerçekleri var işte.
Good game.
Öte taraftan eskisi gibi tek başına oyun taşıma şansın yok. Yok yani. Ben yıllardır videosunu çekiyorum. Çıktığından beri de bu oyunu oynuyorum.
Here's your ride home.
Yok, adam yemedi.
Think you've got a chance?
Ama ne vurduk var ya. Üf. Ama ne vurduk yani. Bana gelecek mi bu ya? Oğlum niye geliyorsun? Rahatsız mısın hocam? Niye geliyorsun kardeşim? <laughs> Niye geliyorsun? Niye? <laughs> Lan niye lan niye? Niye beni niye tilt ediyorsunuz siz bugün ya? Bana niye bugün bunu yaşatıyorsunuz dostum? Hı? Kaçamaz, merak etme. Kaçamaz da. Tuttu mu lan acaba? İyi bari, öldü. Kaplumbağaya şimdi girebilir miyim bilmiyorum. Sanırım bir base atacağım. Ondan sonra tekrardan oraya deneyeceğim.
Ya önceden tek başına yetenekliysen oyun taşıyabiliyordun. O yüzden oyuncular böyle bariz sivrilebiliyordu yani. Çok rahat oynayabiliyordun. Birisi kötüyse de oyun taşıyorduk. Hatta A F K, iki A F K ile falan o kadar çok oyun kazandığımı hatırlıyorum ki. Ama şimdi oy-, olmuyor yani. Tamamen takım oyununa gelmiş halde. Yani oyunlar bire, solo kill atmak eskisi kadar kolay değil. Sivrileceğin şampiyonlar eskisi kadar güçlü ve şey değil, uygun değil. O kadar güçlü itemler falan yok, filanlar yok. O yüzden takımdaki herkesin tam olarak iş yapması lazım. Diyorum ya bak, aslında sağlıklı olanı ve doğru olanı bu. Ama işte eşleşmeyi doğru ayarlayamadığın yerde bu sefer birilerinin böyle hakkına giriliyor yani. Ya vallahi yedinci maçım ya. Saatlerdir video çekmeye uğraşıyorum. Kaç saat oldu hatırlamıyorum yani. Kulağım kaşındı. Gelecek mi yine buraya? Abi Benedetta'yı aldım geldim yani şey. Benedetta diyorum. Angela'yı, Ömer'i aldım geldim. Başka türlü çekilecek dert gibi durmuyor yani.
Too slow. Here's your right home. Ult is not ready.
Yapmama mı öldü acaba? Yapacak bir şey yok. Birazcık fazla uğraştım orada ya. Bir de hala bir yerlerim kaşınıyor. Niye bilmiyorum. Öyle. İşin özü tam da böyle canımın sıkıldığı artık yedinci maç kıvamına geldiğim yerde zaten her video girişinde kostüme laf ettim de yine diyorum yani sevmedim. Beğenmedim kostümü. Irithel mükemmeldi. Kusursuz. Hatta sonradan birisi yazınca bakmadım ama sanırım öyleymiş yani. Mesela motosikleti kullanıyorsun ya, sıkıntı yok. Durduğunda da ayaklarını yere falan koyuyormuş yani. Öyle güzel ayrıntılar falan da var. Ama bunun hiçbir şey yok. Yani bir kostüm açma hakkım olsa ve Irithel'i açmak için denemeye girsem, üzerine bu, onun yerine bu çıksa bana mesela ilk parttan harbi oturup ağlardım herhalde. <laughs> Şimdi umutsuzluğa mı gidelim? Zırh delmeye mi gidelim? Umutsuzluğa gidelim.
Think you've got a chance?
Yukarıda gelen var mı? Şu yengeci biri kesiyor mu? Bunu da kesmiyor. Elim W'da. Ama çocuk aşağıda.
Always look where you want.
Nereden geçti? Şimdi midden gelecek diyecekken şaşırtın be.
Hitting the apex. Out of my way.
Güzel. O Aldous nerede?
Ult is ready. Battle spell in cooldown. Hitting the apex.
Tamam. Güzel. Çok fazla hasarı var. Var ya şu iki itemi harbiden ilk kim keşfetti, nasıl mesaya metaya soktu bilmiyorum ama inanılmaz hasar atıyor. Yani yetenek hasarı çok iyiydi zaten ama bir tık eksik kalabiliyordu. Slow yedik ya.
My blade yearns for the road.
Kanka kazanabileceğim bir savaş mı sence o? Helkurt. Hı? Hı. Sabah, sabahtan beri ezilmiş olmanın patlamasını yaşıyorum size ya. Hmm, bana mı geleceksin sen? Gelin direkt Lord'u alalım arkadaşlar. Gel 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 gel.
Home.
Gel, yarısı gitti bile. Tamam, çık şimdi. Umutsuzluğu da şimdi ver bana. Bu arada dünkü videoda çekiliş vardı arkadaşlar. Eğer kaçırdıysanız bir bakın istiyorsanız. Bayağı bir elmas dağıtacağız. Kaçırmayın fırsatları. Bir de Vatan Games sitesine üye olma zorunluluğu olduğu için eğer üş-, üşenmeden üye olursanız, olmadıysanız kazanma şansınız eskiye nazaran çok daha fazla. Çünkü üşen, üşendiği için üye olmayan insanlar olacaktır illaki. Bir tık bekle. Ana manyak atmışım lan. Ana. <laughs> Lan nasıl penta attım? Abi çok şükür ya. Gerçekten çok şükür yani. Çok daraldım bugün. Çok ciddi söylüyorum. Bak bronz bronz da aldım. Geçmişimi size bir göstereyim. İnanılmaz daraldım ya. Bir Rafael geliyor. Rafael'in skoru dakika sekizde sıfır dokuz falandı ya. Ha dokuz defa oğlum ölemezsin, ölemezsin. Yani bot olsa ölmez, şuna bak ya. dört tane kaybetme serim var ya. Ya bu kadarı fazla, gerçekten fazla yani. E mecbur ormana giriyorum. Yani girmek zorunda kalıyorum. Ne yapayım? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Siz sanırım şu maçı izlediniz. Bunun üzerine üç maç daha attım. Video olmayacak şekilde kapattım falan filan. Böyle bugünkü video birazcık kısa olsun. Bir el daha çekecek dermanım cidden kalmadı yani. Bu oyunda harcadığım boş vakitler için inşallah Allah beni affeder. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın. Allah'a emanet olun.